Bugün sana samimi bir şekilde Türkiye'de bir gencin nasıl ev sahibi olabileceğini anlatacağım. Ben ilk evimi 22 yaşındayken aldım. Arabam da vardı. Bunu en başta söylüyorum çünkü sosyal medyada öyle bir negatiflik pompalanıyor ki sanki bu ülkede hiçbir zaman ev ve araba alamayacakmışsınız gibi sürekli negatif ve sizi hedeflerinizden alıkoyabilecek haberler görüyoruz. Tamam, gerçekten de şu anda global anlamda bir şeylere sahip olabilmek eski nesillerdeki insanlara göre çok daha zor. Ama bunun imkansız olmadığını, olayın tamamen kafada bittiğini ve kendinizi mental olarak hazırladığınızda gerçekten hayalini kurduğunuz her şeye nasıl sahip olabileceğinizi bu videoda elimden geldiği kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Birinci kısım zihniyet. Kabul etmeniz gereken bir şey var. O da şu. Şu anda ortalama maaşla çalışarak bir ev sahibi olabilmek gerçekten çok zor. İlk başta kabul etmeniz gereken şey bu. Neden bunu kabul etmemiz gerekiyor? Çünkü sistemin nasıl işlediğini anlamamız lazım. Şimdi arkadaşlar, ben bir şeylere sahip olurken şunu fark ettim. Pasif gelirlerinizin olması, ekstra gelirlerinizin olması sizi gerçekten gideceğiniz noktaya çok daha hızlı bir şekilde götürüyor. Ve bu miktarlar öyle devasa rakamlar değil. Yani ekstra olarak 5000 lira bile bir geliriniz olsa, 10.000 lira bile bir geliriniz olsa bunu mantıklı yatırımlara bölüp birkaç yıl içerisinde kar topunun da etkisiyle büyütebilmeniz mümkün. Eğer maaşlı bir işte çalışıyorsanız da ilk hedefiniz kesinlikle ekstra olarak nerelerden gelir elde edebilirim bunu öğrenmek olmalı. Zaten bu kanalda sizlere ekstra olarak nasıl para kazanabilirsiniz veya nasıl kendi işinizi kurabilirsiniz, nasıl YouTube'dan para kazanabilirsiniz bunların hepsini anlatıyorum. Herkes yapıyor bizden geçti demeyin. Sosyal medyada hala çok büyük potansiyel var ve sosyal medyadan hala yeni hesaplar açılıyor ve yeni hesaplar para kazanıyor. Şu anda herkes şikayet ediyor biliyorsunuz. Bu ülkede hiçbir şey alamayacağım, hiçbir şeye sahip olamayacağız, hiçbir zaman o kadar para kazanamayacağız, hiçbir zaman borçlardan kurtulamayacağım gibi insanlar sürekli bu şekilde şikayet ediyorlar. Ama şikayet etmek bir şeyi değiştirmeyeceği gibi sizi belki de yapabileceklerinizden bile soğutabilir. Mesela şu anda bir gençsen, bu videoyu izliyorsan büyük bir ihtimalle 15 ila 25 yaş arasındasındır. TikTok'ta, Instagram'da saatlerce böyle yukarı kaydırmak yerine parayla ilgili videolar izlemelisin. Bak şu an izlediğim bu video bile sana saatlerce o kaydırdığın Reels'lardan daha fazla bilgi veriyor. Bu videoyu izledikten sonra TikTok'taki arama kısmına parayla ilgili bir şeyler yaz. Finansal özgürlük yaz, pasif gelir yaz, yatırım yaz, birikim yaz. Bunları yazıp algoritmanı değiştir. En azından yukarı kaydırdıkça yeni şeyler öğren. Git başarı hikayelerini dinle. İnsanlar nerelerden para kazanıyor, neye yatırım yapıyorlar, hangi yatırım araçları gerçekten çok para kazandırabiliyor. Bunları izlemeye başlayarak zihinsel yapını değiştirebilirsin. Size şunu itiraf edebilirim. Bundan 5 yıl önce ben parayla ilgili neredeyse hiçbir şey bilmiyordum. Para kazanıyordum evet ama para geldiği gibi gidiyordu. Yani ben o paranın nasıl biriktirileceğini, nasıl yatırım yapabileceğimi, nasıl pasif gelir oluşturabileceğimi bilmiyordum.
Bu yüzden benim o zamana kadar kazandığım tüm para çarçur oldu. Nereye gittiği belli bile değil. Tamam, belki biraz ekipmanlarımı geliştirdim, ekipman aldım vesaire ama hani ekipmanlarla bitebilecek bir parayı kazanmadım. Daha fazla para kazandım ve aile evinde yaşıyordum. Ama o zamana kadar kazandığım para bir şekilde gitti. Ve ben o günden itibaren dedim ki ya bana para gelir gelmez gidiyor. Ben parayı elimde tutamıyorum. Peki insanlar nasıl ev araba sahibi oluyor? Bu işin içinde bir şey var. Ya ben onların bildiği bir şeyi bilmiyorum ya da benim gelirim az. Gelirim az değildi ama ben onların yaptığını yapmıyordum. Onların yaptığı şey ise parayı öğrenmekti. Hayatımız boyunca parayla ilgili problemler yaşıyoruz. Yani şu an düşünün. Yaşadığınız problemlerin büyük bir ihtimalle %80'i, %90'ı parayla ilgili. Peki neden parayı öğrenmek için zaman harcamıyoruz? Neden YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta komik videolar izlemek yerine parayla ilgili videolar izlemiyoruz? Bu bizim problemlerimizin %80'ini çözebilecekken zamanımızı saçma sapan şeylerle harcıyoruz. İkinci kısım, bu ülkede olmaz diyenlerden uzak durun. Arkadaşlar biliyorum bizim ülkemizde bazı şeylere erişmek gerçekten daha zor. Teknolojik cihazlar olsun, araba fiyatları olsun, bunlar diğer ülkelere göre çok daha fazla. Ama bu konuda şu an bizim elimizden gelen bir şey yok. Bu yüzden bu durumu kabullenip nasıl halledebileceğimizi düşünmemiz lazım. Ve şu an benim yaşıtım insanlara bakıyorum, daha hiçbir şey denemeden pes etmiş durumdalar. Ve bunun da en büyük nedeni sosyal medyadaki negatiflik pompalayan hesaplar. Birçoğunuz yanlış hesapları takip ediyorsunuz. Gidip nerede size nasıl olmayacağını anlatan insan var, gidip onu takip ediyorsunuz. Ya sen önce nasıl yapabileceğini anlatan insanları takip et. Başarmış insanları takip et. Hiçbir şeyi olmayıp da sıfırdan başlayıp sıfırdan yükselen insanları takip et. Bu insanların storylerini gör. Sürekli negatif şeyler paylaşan, daha önce hiçbir şey başarmamış insanları takip edersen, onların paylaştığı şeyleri sürekli görüp onlara maruz kalırsan, sen zaten en başta mental olarak bitersin. Şimdi size soruyorum. Hiç denemeden pes etmek mi daha mantıklı? %1 bile şansınız olsa bir şeyler için uğraşıp denemek mi daha mantıklı? Bakın en tehlikeli cümleler bunlar. Bu cümleleri duyduğunuz yerden direkt kaçın. Türkiye'de para kazanılmaz, ev almak imkansız, doğuştan zengin değilsen zenginleşemezsin, coğrafya kaderdir, şanslı değilsen para kazanamazsın, zaten kimse yapamıyor, biz nasıl yapalım? Evet, bunlar benim belki de yıllardır duymadığım cümleler. Çünkü bunu söyleyen insanların yanından ayrılalı çok oldu. Ve bazılarınız bu cümleleri duyduğunda belki kendini rahatlatıyor olabilir. Ama seni hiçbir yere götürmüyor. Olduğun yerde saymaya devam ediyorsun. Ve ben bu bakış açısına kesinlikle savaş açtım ve saatlerce bu konuda tartışabilirim.
Hiçbir şey imkansız değildir. Ben sıfırdan başlayarak bu noktaya daha 23 yaşında gelebildiysem hem de çok büyük paralar kazanmadan bunu sen de yapabilirsin. Bir başkası da yapabilir. Ve şimdi geldik 3. kısma, kötü alışkanlıklar. Şimdi bu bahsedeceğim kötü alışkanlıklar ilk bakışta size çok büyük bir maliyet olarak gelmiyor olabilir. Sigara, nargile, alkol, partiler vesaire vesaire. Aklınıza gelebilecek her şey. Kimsenin hayat tarzına karışmak gibi bir amacım yok. Ama sen daha finansal özgürlük adımlarını atmaya başlamadan sosyal medyada gördüğün sahte hayatlara özenip saçma sapan gereksiz harcamalara başladıysan, saçma sapan kötü alışkanlıkların varsa işte bu noktada geri dönülemez bir aşamaya geçmiş olabilirsin. Size bu kısmın başında dedim ki bu maliyetler size ilk bakışta fazla gelmiyor olabilir. Mesela diyebilirsiniz yani alt tarafı haftada bir alkol içiyorum veya haftada 2-3 kez partiliyorum falan filan. Evet, bunları 1-2 kez yaptığınızda belki hayatınızı etkileyecek düzeyde para kaybına neden olmaz. Ama bunu bir alışkanlık haline getirdiyseniz, yani düzenli olarak bu kötü alışkanlıkları yapıyorsanız bu sizin cebinizin en büyük düşmanı. Benim kötü alışkanlıklarım olmadı mı? Tabii ki oldu. Yani ben de insanım. Ben şu an size bunları anlattığım için mükemmel bir insan değilim. Veya bunların hiçbirini yapmamış bir insan değilim. Ben de yaptım ama akıllandım. Çünkü bunların hepsi gerçekten de sahte mutluluk arkadaşlar. Gerçek mutluluğu bir şeyler başarmaya başladığınızda, bir şeylere sahip olmaya başladığınızda yaşıyorsunuz. Ama bu saydığım kötü alışkanlıklar size kısa vadeli mutluluklar sağlıyor ama uzun vadede öyle bir tüketiyor ki sadece cebinizi değil aynı zamanda hem mentalinizi hem de fiziğinizi yok ediyorsunuz. Bu alışkanlıkların hepsi yavaş yavaş sizi fakirleştiriyor. Şunu söyleyen insanları bile gördüm arkadaşlar. Yani ayda 150 bin lira kazanıyorum, ayda 200 bin lira kazanıyorum ve yetmiyor. Evet, bunu söyleyenler bile var. Birazcık o insanın hayat tarzına baktığında paranın neden yetmediğini, neden paranın gelir gelmez gittiğini anlayabiliyorsunuz. Çünkü bazı insanlar var ki ayda 200 bin lira da kazansa, 300 bin lira da kazansa hiçbir zaman bir şeye sahip olamayacaklar. Böyle bir şey olabiliyor mu gerçekten demeyin, oluyor arkadaşlar. Benim de daha önce tanıştığım böyle insanlar vardı ve benden kat ve kat fazla para kazanmalarına rağmen hiçbir şeyleri yoktu. Yani günlük yaşıyorlardı. Para geliyordu, o paraya göre yaşıyordu. Paranın gelmesiyle gitmesi bir oluyordu. Ben bunu kendi gözlerimle çok kez gördüm. Bu yüzden bu videoyu izleyen genç arkadaşlarıma verebileceğim en önemli tavsiyelerden biri, arkadaşlarınızın gazına gelip de saçma sapan aktivitelere katılmayın. Saçma sapan Gereksiz harcamalar yapmayın. Son model iPhone almayın. Yani bu sizin işinizle alakalı değilse almayın arkadaşlar. Yani gerek yok. Gerçekten gerek yok. Bakın ben sosyal medyadan aktif bir şekilde yaklaşık 6-7 yıldır para kazanan bir insanım. Ona rağmen şu an kullandığım telefon hala iPhone 14 Pro. Yani son modelini almaya gerek duymadım. Çünkü yani gereksiz bir para. Belki 17 Pro alırım bu arada. Çünkü bu biraz eskidi. <laughs> Ama diyorum ya, bu benim işim. Benim işim olmasına rağmen ben hala 14 Pro kullanıyorum. Ama bazılarını görüyorum. Sırf el aleme hava atabilmek için borçlanıp son model iPhone alıyorlar. Ya arkadaşlar bu kadar düşmeyin. iPhone'la hava atmak nedir? Gerçekten hava atmak istiyorsanız eğer, yani tabii hava atmak gibi bir amacınız olmasın ama yani hava atacağınız şeyler sizin başarılarınız olsun. Sizin güzel alışkanlıklarınız olsun, fiziğiniz olsun. Borçla alınmış iPhone'la hava atmak değil veya kredi kartına borçlanıp Bodrum'da tatil yapmakla değil. Bunlar hava atılabilecek şeyler değil arkadaşlar. Kendinizi kandırmayın. Şimdi geldik 5. kısma, benim ev alma sürecime. Arkadaşlar ben de bir genç sayılırım herhalde yani. <laughs> Ben şu anda 23 yaşındayım arkadaşlar. Yakında 24 olacağım. Evet, gerçekten zaman çok hızlı ilerliyor. YouTube'a başladığımda 13-14 yaşlarındaydım. Şu anda 24 yaşıma gireceğim. Her neyse, burayı boş verelim. Arkadaşlar ben ilk evimi alırken bile tamamıyla yatırım gözüyle baktım. Yani ileride ben bu evi satarsam eğer nasıl satacağım? Satılabilecek bir konumda mı? Değerlenebilecek bir konumda mı? Veya ileride bir şey oldu bilmiyorum. Yani hayat ne gösterir bilemeyiz arkadaşlar. Ne olacağı belli olmuyor. Ben bu evden çıkmak zorunda kaldım diyelim. Rahat bir şekilde kiraya verebilecek miyim? Buralardaki kira durumları neler vesaire. Bunların hepsini araştırıp ben o şekilde aldım. Yani site içinde olması mesela benim için önemliydi. İşte güvenlik olması, otopark olması, metroya yakın olması, bunlar benim dikkat ettiğim noktalardı. Ve bunlara dikkat ederek ben ilk evimi satın aldım. Yani iyi evi değil, mantıklı olan evi almaya çalıştım arkadaşlar. Bu arada bir çizgi var. Tabii belki de bu bekar olduğumdan dolayı da olabilir. Yani belki evli olsaydım seçeceğim ev daha farklı olabilirdi. Ama şu anda bekar olduğumdan dolayı daha çok yatırım gözüyle bakarak bir ev satın almaya çalıştım. Ve en sonunda benim yaşıtlarım iPhone'la hava atmaya çalışırken tapumu elime aldım. Yani bunu kesinlikle övünmek için söylemiyorum. Zaten videonun en başında da ne dedim arkadaşlar? İmkansız değil. Ben imkansız olmadığını sizlere anlatmaya çalışıyorum. Yanlış insanları takip etmek yerine benim gibi insanları takip edin. Size gerçekten olabileceğini, dünyanın neresinde olursanız olun, fırsatları değerlendirdiğinizde başarabileceğinizi anlatıyorum. Ve şimdi geldik 6. kısma, yapabileceğiniz en mantıklı yatırım. Arkadaşlar ben finansal özgürlük dediğimde, yatırım dediğimde aklınıza sadece para geliyor olabilir. Aklınıza borsa geliyor olabilir, altın geliyor olabilir, Amerikan borsaları geliyor olabilir, hisseler vesaire, yatırım fonları, bunlar geliyor olabilir. Ama benim size ilk başta finansal özgürlüğe adım atarken yapmanızı önerdiğim şey ne? Kendinizi geliştirmek, mental olarak gelişmek.
Mental olarak kendinizi neye hazırlarsanız onu başarabilirsiniz. Ben bunu hayatımda çok kez gördüm. Cebimde çok az para varken mental olarak kendimi hazırladığımda nasıl bir şeylere sahip olabildiğimi kendi kendime deneyimleyerek öğrenmiş oldum. Tabii ki negatif haberlerden uzak durmanız gerekiyor arkadaşlar. Tamam, yani gündemi takip etmeyin demiyorum. Tabii ki dünyada neler olup bittiğini öğrenmeniz lazım, bilmeniz lazım. Ama haberleri izlemeyin arkadaşlar. Gerçekten bakın, yani belki beni eleştireceksiniz bu konuda, bilmiyorum ama ben uzun bir zamandır ne Twitter'a giriyorum, ne televizyonda haberleri izliyorum, ne de başka bir şey yapıyorum, ne de haber sayfası takip ediyorum. Hiçbir şey. Ya Instagram hesabıma girin bakın takip ettiklerime. Hiçbir şekilde bir haber sayfası göremezsiniz. Belki birkaç tane finans sayfası olabilir. Yani onları takip ediyorum. Ama onun dışında gerçekten ne olup bittiği beni çok da fazla ilgilendirmiyor. Yani ben haberleri takip etmenin bana hiçbir şey katmadığını, aksine enerjimi sömürdüğünü ve motivasyonumu kaybetmeme neden olduğunu gördüm. Ve o günden beri, yani 2023 yılından beri ben asla haberleri açıp bakmıyorum arkadaşlar. Zaten haberleri açıp baksanız ne olacak? Yani sürekli kötü haberleri paylaşıyorlar. Sürekli kötü, negatif haberler var. O onu öldürmüş, bu bununla kavga etmiş, bu siyasi böyle bir şey demiş, şu parti şöyle yapmış. Ya gerçekten bunları artık boş verdim. Bunlar bana hiçbir şey katmıyor. Bunların boşu boşuna benim zihnimde yer etmesine izin vermiyorum. Ben artık sadece kendi hayatıma odaklandım. Kendi hayatımı geliştirip hiç kimseye bağımlı olmadan veya hiçbir ülkeye bağımlı olmadan dünyanın her yerinde yaşayabilecek seviyeye gelmek istiyorum. Olay bu kadar. Olay bu kadar. Bitmiştir. Pişman olmayacağınız bazı yatırımlar var. Bunlardan ilki fiziğinize yaptığınız yatırım. Spora başlamak gibi. İkincisi sağlıklı yiyecekler almak. Bunlara artık yatırım gözüyle bakıyorum çünkü insanların birçoğu bunlara dikkat etmiyor. Ve üçüncüsü eğitiminize yatırım yapmak. Bu üç yatırım türü asla sizi üzmez çünkü kendinize yapıyorsunuz. Bak, borsada yaptığı yatırımdan dolayı pişman olanı gördüm. Para biriktirdiği için pişman olanı gördüm. Altın aldığı için pişman olanı gördüm. Ev aldığı için, araba aldığı için pişman olanı gördüm. Ama kendine yatırım yaptığı için pişman olan ben kimseyi görmedim. Ve sonlara doğru yaklaşırken Türkiye'de genç olmak kolay değil. Belki de zor bir süreç seni bekliyor ama bu seni asla durdurmamalı. Şu anda risk alabileceğin en güzel yaşlardasın. Alabileceğin en büyük riskleri alarak hemen şimdi bu video biter bitmez başla. Bunun gibi videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.